Herkese merhaba. Bugün Fethiye Ölüdeniz Soğuksu'ndayız. Burası Ölüdeniz'den her sabah saat sekiz dokuz gibi kalkan tekne turlarının uğrak yerlerinden olan bir yerdir. Burası Soğuk Su olarak geçer. Hemen şu karşıdaki yaklaştırmış olduğum yerde, hemen şu parmağımla görmüş olduğunuz yerde Deve Plajı olarak geçer. Ve karşıda dünyaca ünlü Babadağ'ını görüyorsunuz. Ve karşımızda da Akdeniz'in masmavi ve tertemiz suları. Şurası da o tekne turlarının gelip yanaşmış olduğu yer. Soğuk su bir karstik kaynak. Suları soğuk. Kireç taşları içerisinden çıkan bir kaynaktır. Bundan dolayı da buranın adı da Soğuk Su olarak belirlenmiş. Burası sakin ve sessiz bir yer. Çok fazla insanların geldiği bir yer değil. Daha da karayoluyla yeni ulaşım sağlandı. O da patika yol. Araçla çok fazla gelemezsiniz. Daha çok motorla rahat bir şekilde gelirsiniz. Ancak daha çok buraya tekne turlarıyla e, geliniyor. Burada bir küçük bir plaj var. Hemen o plajın üstünde de restoran var. E, restoranda duyduğum e, kadarıyla asla Türk müşteri almıyormuş buranın sahibi. Hep yabancı müşteri alıyormuş. Ona duyunca ben de açıkçası şaşırdım. Hemen şu üstte bir patika yol var. Yakınlaştırsam belki görebilirsiniz. Bakın şurada hemen yolları görebiliyorsunuz parmağım ucunda. Orayı takip ederek Kayaköy Antik Kenti'ne ulaşabiliyorsunuz veya Kayaköy'den buraya rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Ölüdeniz'de hemen e, karşımızdaki yarımadanın arkasında. Şurada da hemen şu boğazın iç tarafında da soğuk suyun kaynağı da bulunmaktadır. Burada balık tutmaya gelen çok fazla insan var. Bakın burada bir ablamızla bir oğlu da buradalar. Balık tutuyorlar. Burası Fethiye'nin doğal güzelliklerine sahip olan yerlerinden birisi. İnşallah Fethiye yolunuz düşerse Ölüdeniz'e bir tekne turuna çıktığınız zaman işte Gemiler Adası'nı göreceksiniz. Ee, daha sonra Mavi Mağara'ya gideceksiniz. Akvaryuma gideceksiniz ve en son duraklardan birisi de buraya soğuk suya geleceksiniz. Hemen dediğim gibi bakın soğuk suyun tam karşısında şu görmüş olduğunuz yerde bakın orada küçük bir plaj var, bir kum yığını var. Oraya da deve plajı adı veriliyor. Buraya da uğrayacaksınız. Buralarda yaklaşık yarım saat kırk beş dakika mola veriyor gemiler, tekneler. Burada rahat bir şekilde yüzebilmeniz için. İnşallah gelir siz de bu güzellikleri görürsünüz. Herkese Fethiye'nin güzelliklerinden, coğrafyanın güzelliklerinden selamlar iletiyorum.